Gel bakalım İsmail'cim. Senin e, duşu aratır mı aratmaz mı bilmiyoruz ama şunu da çıkartayım da abi. Şunu da alın arkadaşlar. Evet, teşekkür ederiz. Hocam senin yer daha büyüktü değil mi? Sahne. Ha?
Evet, büyüktü benimki.
Evet, biraz daha burası artık sıkışık söyleyeceğiz. Soğuk suda söylerim, sıcak suda, ılık suda söylerim. Bir tercihin var mı İsmail'cim, herhangi bir şey?
Ilık su tercihimdir.
Ilık su tercihi. Şuradan o zaman parçamıza açtığımız andan başlayalım yoksa başlayalım öyle ben mi açayım parçaya? Açalım ve İsmail'le <laughs> hayırlısıyla parçamıza başlıyoruz. Evet. Evet, soğukmuş biraz gerçekten de. Söyleyelim İsmail'in parçayı.
Giden günlerim oldu, seni anmadım, yola bakmadım hala. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeter bir son vermem için hayatıma. Tüm günlerim doldu, sana atmadım, sana
olmadım hala.
Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeter bir sonu vermem için
hayatıma.
Beni alsalar, ipe koysalar, dayanamaz yine, kadere salsalar. Gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum bak.
Su ısınıyor. Geri gelseler, ipe koysalar,
dayanamaz yürek, kadere salsalar. Gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden.
Zaman geçiyor, bekliyorum bak. İsmail'cim çok teşekkür ediyoruz. Sahiden de zor bir iş başarmışsın. Bir kere daha buradan bunu anlıyoruz. Ee, inşallah İsmail'le bu yolculuğumuz daha da ilerleyen günlere devam edecek.